Fakire fukaraya dağıtacağım paralarını.
Haydar komutan bütün hırsını çıkarıyor. Şimdi karnına yumruğu indirecek bak bak.
Vallahi hırsını alamadı. Şimdi bacağı hamle yapacak, oraya çalışacak.
Yok. Yok. Yüzbaşı tamam tamam. Yüzbaşı tamam tamam bırak. Allah seversen bırak. Ana ümmeti Muhammed yok. Aa! Aa!
Heh, şu an kafa bölgesini bitirdi. Alt tarafa çalışıyor.
Şimdi de sıkı bir tekme geliyor bak.
Tamam yüzbaşı ne olur tamam. Ne olur Allah'ını seversen ne olur. Ne tamam lan? Tamam yüzbaşı ne olur tamam. Ne olur Allah'ını seversen ne olur. Ne olur tamam Allah'a kurban ne olur. Ne olur yüzbaşı tamam tamam. Allah yüzbaşı. Yeter. Tamam dedik ama hayır. Ay,
Öldürmüş olabilir mi?
Yok canım. Haydar komutanım yapmaz öyle şey. Yani onun elinin ayarı... Yoktur ya onun elinin ayarı. Vallahi yapmış olabilir.
Yani.
Elyas, tasalanmayın gözüm. Haydar Yüzbaşı bilir işini.
Yaptıysa da yaptı vallahi. Elleri dert görmesin Haydar Yüzbaşı'nın. Dünya bir pislikten kurtulmuş olur.
Vallahi Candaş bence de çok doğru söyledin. Aynen öyle.